Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı Roblox ve Roblox'ta Wipeout yarışmasına kazanacağız. Yani bu oyunda hayaletlerle iç içe girip birinci olmaya çalışacağız. Tabii ki de şaka yapıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu at kafasından görmüştüm. Şimdi size çok güzel bir taktik vereceğim. Burada şimdi bunlar aslında pek önemli değil. Bunları geçin, bakın hepsinin yanında var. Boş ver, geri topla. Hadi buraya da geçelim. Yani hepsini geçiyorum. Biz neden atlet giyiyoruz? Onu da söyleyeyim. Çünkü atletizmdeyiz. Kalın, kalıncak. Kal, kalıncak mı? Salıncak. Kaçıncı oldum? Arkadaşlar iki birkaç iki ikinci kayıt programını yükledim. Bunu bakalım bu çalışacak mı? Test ettim. Sesimi kaydet. Bu arada e, sistem yani oyun seslerini kaydetmiyor bu. Bir de galiba burada bir yerde kocaman bir yazı olacak. Bang bang bang. Bam bam bam. Bang bang bang. Bam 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 bam. Üçüncü olmuşum. Üçüncü olmuşum. Evet, kırk altı saniye dokuz yüz kırk yedi salise. dokuz yüz kırk yedi salise. Salise. Nasıl bir... Oo arkadaşlar bu parkur zor gibi, ben bu parkuru ilk defa yapacağım. Neden oyunu oynayamadım ki bir düzgün kayıt programlarıyla uğraşmaktan. İnşallah inşallah isterim. Fortnite uygulamalarına henüz başlamadım. Başlamayacağım Fortnite kayıtlarına. Oha çok hızlı. Bu çok hızlı. Hayır! Bunu bekleyemem. Arkadaşlar videoyu biraz videoda birazcık teknede dans edelim diye devam ettiriyorum. Evet hadi dans. Ha, ha. Yan hesabım olduğu için. Bazı oyunlara baştan başlayayım diye yan bir hesap açtım. En çok eğlenceli bir oyun gibi geldi. Bu yüzden bu oyunu yaptım.
You made it. Prepare for the next stage. Burada ne yapacağız? Oo, çok hızlı olmalıyız. Kal kalan son üç oyuncu buraya geçecek. Ve diyor ki şu topa dokunma. Craking Ball'a. Craking Ball. Craking Ball. Amacımız ne? Ha! Do you hear me? Ha! Are you ready? Ha! Ona bak. Ha! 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 Gelme. Hoş. Hoş. Kötü köpek. Kötü kötü. Kötü top. Topun kötüsü mü olur aslında, dandik. Bakkal topları çok dandik. Kötü yani. Ha! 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 Ayaklarım girdi. Evet arkadaşlar, spor yapıyoruz. Evet, çok çalışıyoruz. Yarışmada bile bolca çalışalım. Aa! Arkadaşlar gördünüz mü nasıl kurtulduğumu? Nom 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 nom. Arkadaşlar çok iyi hayatta kaldım. Ben arkadaşlar videoda eğer eğlenirseniz lütfen like atıp abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Ay. Ay. Çok zorlandım. Yeah! Oo, birinciyim. Burada birinci yazıyorum bakın. Arkadaşlar bu arada bu oyunun devamı gelsin mi? Gelsin diyorsanız like atın. Like'lar çok önemsemeyeceğim. Yorum atmanız yeter. Ya da izlemeniz.
Dayak mı atsınlar?
Hı?
Dayak mı atsınlar?
Bir şey boş ver. Evet. Hadi biraz daha edelim. Çıktısı, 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 çıktısı. The Wipeout Zone. Buraya, burası son arkadaşlar. Tournament, tournament, tournament.
Efendim canım.
Turnuva. Evet, arkadan iki. Ne yap? Bizi bir yere oturttular.
Acıkmışızdır.
Ne yiyeceksiniz?
Hani sen demiştin ya ekmek arası yaparım falan diye.
Aa, ekmek arası lahmacun için.
Ay gelsene.
Arkamdalar değil mi? Oha, onlar da arkamdalar.
Orada oturuyoruz.
Ha!
Puşt! Ah, kaçtım. Arkadaşlar evet, o iki kişi hala oradalar. Ben ise buradayım. Oo, burası fena. Neyse sıkıntı yok. Burada da aynı şeyi yapmışlar.
Allah korkumdan uçuyor baba.
Woohoo!
Bu İngiltere'de hiçbir şey değil mi yani?
Bizim evden hiç dışarı çıkmıyor ki.
Ne oluyor?
Dışarı çıkıyorlar.
Orayı anlamadım. Orayı rahatlıkla geçtim.
Londra'da şeydir o. Şöyle düşün onların evini.
Aman Allah'ım. Birinci! Çok bağırıyorum. Ha! What?
Benim evi gibi düşün. Yan komşusu yaşlı zaten o da sokakta çıkıyor, sokağa çıkıyor.
E vallahi videoda sohbet geçiyor. Videoda benim değil annem ve babamın sohbeti var.
Kendi büyük alanı var, bahçesi.
Bang bang bang.
Yani evler birbirinden çok bağımsız.
Zar zor buldum bir kayıt program. Bu da cihaz içindeki sesleri. Zaten ben Roblox'un sesini pek sevmiyorum.
Şu anda onlardan biz daha az kalkıyoruz, öyle diyeyim sana. O gösterecek.
Sıfır win ismi benim kazanmış olmam lazım bunu. Ya ben bunu birinci bitirdim. Bana ne bana ne, bak o daha yeni bitiriyor. Show leaderboard. Hadi ben ben ben. Evet! Aa, beynim beynim. Aa, kafam. Kafam. Aa, beynim. Aa, arkadaşlar. Beynim beynim. Ay beynim şu an kötü durumda. Evet. One wish. Bum bum çık. Arkadaşlar Fortnite videoları getirmeden önce Fortnite'ımın bir sıkıntısı var. Beni oyundan atıp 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 duruyor. Neyse arkadaşlar, bir yarışmayı çok güzel şey yaptık. Bir videonun daha bu şekilde de sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Bye bye.